Arkadaşlarım tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle sabrınız için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bir önceki dersimizde yer şekillerinin son videosu demiştik. Ama öyle olmadı arkadaşlar. Bir ders daha bana katlanacaksınız. Yer şekillerinin, Türkiye'deki yer şekillerinin genel özelliklerini sizlere kısa bir videoyla anlatmak istedim. Bu yüzden bir ders bana daha katlanın. Ondan sonra bu sefer kesinlikle yer şekillerini tamamen bitirmiş olacağız değerli arkadaşlar. Haydi hazırsanız bir de ne diyelim? Yine her zaman dediğimiz gibi lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Haydi gelin dersimize geçelim değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Türkiye arazisinin genel özellikleri diyoruz. Arkadaşlar Türkiye arazisini haritalarda gösterirken iki yöntem kullanılır. Daha doğrusu birçok yöntem kullanılır da biz bu ikisinden bahsedeceğiz. Biri izohipsler, diğeri renklendirme yöntemi. Tabii ki gölgelendirme yöntemi var, tarama yöntemi var ama bizim için önemli olan renklendirme ve izohips yöntemiydi arkadaşlar. Renklendirme yöntemi aynı yükseltiye sahip alanlar aynı renkle gösterilir. Mesela arkadaşlar bakın 0 ile 500 metre arasında yükseltiye sahip alanları biz yeşil renkle gösteriyoruz. Yine söylüyorum, haritaya baktığınızda yeşil renkler yükseltiyi ifade etmektedir. Ormanlık alanları değil değerli arkadaşlar. O zaman biz ülkemizin genel yapısına baktığımızda yeşil renkler nerelerde görülür, nerelerde kullanılmıştır? Bakın Karadeniz bölgesinde kıyı kuşağı boyunca hep yeşil renkler kullanılmıştır. Bu da demek oluyor ki buralarda yükselti 500 ile 0 metre arasındadır. Bunun yanı sıra arkadaşlar görüyorsunuz Marmara bölgesinin hemen hemen tamamı sadece burada ıstrancalar yani Yıldız Dağları dışında. Ege bölgesinin büyük bir kısmı yeşil renkle gösterilmektedir. Akdeniz'in kıyı kuşağı boyunca yeşil renklerin gösterildiğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra İç Anadolu bölgesinde Kızılırmak'ın bulunduğu yer ve burada Sakarya Nehri'nin bulunduğu yerde yeşil renk kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu söyleyelim ki yeşil renk Doğu Anadolu bölgesi dışında ülkemizin her yerinde kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. 500 ile 1000 metre arasındaki yerler ise sarı renkle gösterilir. Bakın sarı renklere baktığımızda ülkemizin özellikle İç Anadolu bölgesinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yaygın olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Sarı rengin bakın kullanıldığı bir yer var ki bizi şaşırtabilir. Arkadaşlar bakın Doğu Anadolu bölgesinde Iğdır. Iğdır Ovası sarı renkle gösterildiğine göre demek ki buranın yükseltisi 1000 ile 1500 metre arasında olduğunu unutmayalım. Güneydoğu Anadolu bölgesinde zaten söylemiştik. İç Anadolu bölgesinde yine Karadeniz bölgesinde bu kıyı kuşağının hemen bir üstünde. Tamam mı değerli arkadaşlar? Kıyılar zaten yeşil renkle gösterilir. Buraya dikkat edin. Buraya Dikkat edin diyorum çünkü adam sizlere sorabilir. Aşağıda verilen ovalardan hangisi farklı renkle gösterilmektedir? Size Iğdır'ı verir ve kahverengi diye size yutturabilir arkadaşlar. Iğdır Ovası nasıl gösteriliyor haritada? Sarı renkle gösterildiğini unutmayalım. 1000 ile 1500 metre arasındaki yerler ise arkadaşlar bunlar da turuncu. Artık sarının biraz ne kahverengi ne de sarıdır. Biraz turuncuya kaçtığı bölgeleri kullanabilir. Bunları görebiliriz. Bakın buralarda ara ara turuncu renklerin tamamen kullanıldığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra değerli arkadaşlar bakın 1500 metre ve üstündeki yerler ise buralarda artık kahverengi tonlarının kullanıldığını söyleyebiliriz. Kahverengi tonları ne kadar koyulaşırsa artık oralar 1500, 2000, 3000 metre, 4000 metre yükseltilerin olduğunu bu renkten görebiliriz değerli arkadaşlar. Devam edelim. İzohips yönteminde ise aynı yükseltiye sahip noktaların birleştirilmesiyle oluşan kapalı eğrilere izohips denir. İzohipslerin seyrek geçtiği yerlerde eğim az. Peki buralar nereleri olacak? İzohipsler seyrek geçiyorsa eğim az diyoruz. O zaman eğim azsa Marmara'ya git, İç Anadolu'ya git ve Güneydoğu Anadolu bölgesine git. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Eğimin azlığını nereden görebiliriz? Bir haritada renklendirme yönteminde birden fazla renk kullanılmışsa demek ki oralarda eğim ve yükselti farkı vardır. Biz bakın Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda iki renk kullanılmış değil mi? Fazla bir renk kullanılmamıştır. Demek ki burada eğimli bir arazi yoktur. Yine bakın Ergene bölümü, Marmara bölgesinin özellikle Ergene bölümü yine sadece yeşil renk kullanılmıştır. Istranca dağlarını düşünmesek. Ege bölgesi yeşil renkle gösterilmiştir. O zaman buralarda hep yükselti değerleri birbirine yakındır. Bu yüzden buralarda eğim azdır değerli arkadaşlar. Ve izohips haritasıyla çizilecek olursa bakın şurası, şurası, şuralar, şuralar ve hatta şuralar arkadaşlar izohipslerin seyre geçtiği yerler olacaktır değerli dostlarım. Devam edelim. İzohipslerin sık geçtiği yerlerde ise eğim fazladır. O zaman bir yerde eğim fazlaysa haritalarda renklendirme yöntemi de birden fazla rengin kullanıldığını söyleyebiliriz. Hocam burası neresi? Bak şimdi dikkatli bak kardeşim. Karadeniz bölgesine baktığımızda Doğu Karadeniz. Bak şurada yeşil renk kullanılmış. Yeşilin hemen bitiminde sarı turuncu ve burada ne kullanılmış? Kahverengi, en son beyaz renk kullanılmıştır. Bu arada beyaz renk kar örtülerinin yani yükseltinin artık 3000 metreyi geçtikten sonra kar sınırlarını gösteren renklerdir değerli arkadaşlar.
İşte bakın burada Karadeniz bölgesini görüyor musunuz? 3-4 tane rengin bir arada kullanıldığını görüyoruz. O zaman buralarda eğim fazladır. Buralarda eğim fazlaysa izohipsler sık geçecektir. Ama buralarda izohipsler seyrek geçecektir arkadaşlar. Anlaştık mı? Devam edelim.
Uyarımız var. Ovalar ve platolar düzlük alanlar olduğu için buralarda izohipsler seyrek geçer. Burada nasıl bir soru çıkabilir biliyor musunuz arkadaşlar?
İzohips yöntemiyle hazırlanan bir harita aşağıdaki yerlerden hangisinde izohipslerin seyrek olduğu söylenebilir? Arkadaşlar size Erzurum Kars'ı verir. Erzurum Kars dediğimiz yerler nasıldır? Platoluk alanlardır. Yükselti fazla ama nasıl bir yükselti? Düz bir yükseltidir. O zaman Erzurum Kars bölgesini işaretlediğinde sakın ola ki demeyin Doğu Anadolu bölgesidir, burası eğimlidir, izohipsler sık geçer düşünmeyin değerli arkadaşlar. Buralar Erzurum Kars bölgesi düzlük alanlar olduğu için izohipslerin seyrek geçtiğini söyleyebiliriz. Sonra Türkiye yükseltisi fazla olan bir ülkedir. Neden yükseltisi fazla bir ülkedir? Çünkü arkadaşlar demiştik ki Türkiye kıtalar tarafından sıkıştırılmaktadır. Kuzeyde Avrasya, güneyde Afrika ve Arabistan levhaları bunlar birbirine yaklaştığı zaman Türkiye her yıl, şu an Türkiye'nin ortalama yükseltisi 1131 metre mi 1137 metre mi o civarda arkadaşlar. Hatta farklı kaynaklarda bunun 1140 metreyi geçtiği de söylenebilir. Şimdi arkadaşlar Türkiye farklı kıtalar tarafından kuzeyden ve güneyden sıkıştırıldığı için yükselmektedir ve yükseltisi fazladır. Yeterli mi? Hayır. Aynı şekilde Türkiye'nin en yüksek dağları olan Alp Himalaya'ya bağlı kıvrım sistemlerinin yaşanması. Alp Himalaya kıvrım sistemine baktığımızda Hindistan'da Himalayalar, yine Pakistan'da Hindikuşlar, İran'da Zagros, Türkiye'de ise bu dağların silsilesi Toroslar olacaktır değerli arkadaşlar. Avrupa'da ise Alp isimlerini alarak silsile tamamlanmış olacak. İşte Türkiye Alp Himalaya'ya bağlı kıvrımların yaşanması nedeniyle yükseltisi fazla olan bir ülkedir. Bunun yanı sıra epirojenesle toptan yükselmeler arkadaşlar. Evet, Türkiye 3. jeolojik zamanda toptan bir yükselmeye uğramıştır. Bunun yanı sıra volkanik dağların bulunması. Ya arkadaşlar volkanik dağlar tabii ki yükselti. Yükselti dikkate alınırken, hesaplanırken siz volkanik dağları da hesaba almıyor musunuz? Alıyoruz. Mesela Ağrı Dağı'na baktığımızda yükseltisi 5137 metre mi o civarda. Erciyes Dağı'na baktığımızda yine aynı şekilde 3916 kilometre. Hasan Dağı keza öyledir, 3268 metre civarında bir yükseltileri vardır. Siz bunları eğer yükseltiye de katarsanız ortalama yükselti ne olmuş olur? Artmış olacaktır değerli arkadaşlar. Bunun yanı sıra Türkiye'de ovaların olması yükselti ortalamasının düşmesine de neden olacaktır. Devam edelim değerli arkadaşlar.
Engebeli arazilerin ve düzlük arazilerin bazı özellikleri vardır. Şöyle bir kıyaslama yapalım arkadaş. Şimdi diyelim ki burası engebeli arazi. Neresi olsun? Doğu Anadolu bölgesi ve tabii ki Doğu Karadeniz bölgesi. Bir de düz arazi düşünelim. Burası da neresi olsun arkadaşım? Burası da Marmara bölgesi olduğunu düşünelim. Gelin kıyaslayalım şunları. Engebeli arazilerde Doğu Anadolu, Akdeniz, Karadeniz bölgeleri. O zaman buraya baktığımızda fiziki haritalarda renk değişimi fazla mı? Renk değişimi fazla olacak. Çünkü sen eğer Doğu Anadolu'nun veya Doğu Karadeniz'in haritasını hazırlamak istersen her yükselti değerine bir renk kullanmak zorundasın. O zaman farklı renkleri kullanmak zorundasın. Kıyı bölümünde yeşil, biraz daha yükseğe çıktıkça 1000 metreye geldiğinde sarı, 1500 metreyi aştığında kahverengini kullanmak zorundasın. O zaman engebeli arazilerde fiziki haritalarda çok fazla renk kullanılmış olur. Tarlalar dar ve parçalıdır. Tabii ki arkadaşlar engebeli arazilerde dağlar sıralandığı için atıyorum mesela şurada eğer bir tarla varsa öbürü buradadır, öbürü buradadır. Ne olacak? Dar ve parçalı bir tarla olacaktır. Tarımda makine kullanımı zordur. Kardeşim sen böyle eğimli bir arazide bir biçer döveri, bir traktörü kullanabilir misin? Kullanamazsın. Keza insanlar hala Doğu Karadeniz bölgesinde çayları neyle taşıyorlar arkadaşlar? Teleferik sistemleri var halatlarla. Ben bir zamanlar orada bulundum. Halatlarla dağın bir zirvesinden ta yamacına doğru, alt kesimlerine doğru ne yapıyorlar? Bu çayı taşımaya çalışıyorlar. Ve yollar gerçekten çok engebelidir. Kaldı ki burada insan gücüne duyulan ihtiyaç hiçbir zaman azalmayacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Ulaşım zor. Tabii ki ulaşım zor. Kalkıp da ulaşım böyle bir yerde tabii ki böyle bir yerde yol yapmak gerçekten zordur. Engebeli arazilerde sen kalkıp da bu dağdan şu dağa gitmek istersen ne yaparsın? Ya şu dağları birleştirecek bir köprü yaparsın ya da şu dağı delip bir tane tünel yaparak buralarda ulaşımı sağlayabilirsin. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Arkadaşlar gerçek alan ile iz düşüm. Gerçek alan, bakın dağlık bölgelerde gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Bunu unutmayalım. Engebeli bölge, bakın en engebeli bölge Karadeniz. En engebeli bölümü ise Karadeniz'in doğu kısmıdır arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde ise Hakkari bölümü en engebeli bölgelerdir. En düz bölge ise Güneydoğu Anadolu bölgesidir. En düz bölümler ise Ergene ve Konya'dır. Ergene neresiydi arkadaşlar? Şurasıydı. Yine Konya şurasıydı. Bunun yanı sıra ne var arkadaşlar? Urfa, Orta Fırat dediğimiz Şanlıurfa bölgesidir değerli arkadaşlar.
En alçak bölge Marmara, bölüm ise Ergene. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım bunları harita üzerinde inceleyelim. Bakın demiş ki en engebeli bölge neresi demiş? En engebeli bölge Karadeniz bölümü ve Karadeniz'in doğu kısmıdır. Yani şurası. Bunun yanı sıra Hakkari bölümü. En düz bölge demiş neresi? Marmara bölgesi, bölge olarak Marmara bölgesi, bölüm ise Edirne'nin bulunduğu Ergene bölümüdür. Bunun yanı sıra yine aynı şekilde Konya Ovası'nın bulunduğu yer ve Şanlıurfa'nın arkadaşlar Orta Fırat bölümü, görüyor musunuz? Buralarda fazla renk değişimi yoktur değerli dostlarım. Devam edelim. En alçak bölge Marmara bölümü ise Ergene. Bunu söylemiştik zaten. En yüksek bölge Doğu Anadolu bölümü. Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars, Yukarı Murat ve Van bölümleri de en yüksek bölgelerdir. Sakın ola ki arkadaşlar bunu unutmayalım. Bakın en yüksek bölge Erzurum, Kars olabilir ama en engebeli bölge Erzurum, Kars değildir. Erzurum, Kars dediğimiz yerler yüksek ama düz bir yüksekliktir arkadaşlar. Ama Hakkari'ye baktığımızda hem yüksek hem de engebeli bir yapıya sahiptir değerli arkadaşlar. Bu yüzden haritalar hazırlanırken Hakkari bölümü farklı renkler kullanılırken Erzurum, Kars bölgesi tamamen bir veya iki renk kullanılır. O da hangi renkler olacak? Kahverengi renkleri olacaktır değerli dostlarım. Düz arazilerde ise bakın düz ve geniştir. Neresi mesela? Mesela Konya bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Marmara bölgesi, özellikle Ergene bölümü değerli arkadaşlar. Renk değişimi azdır. Eğer bir bölgede bakın bir bölgede renk değişimi az ise, düz bir alansa, mesela şurası gibi düz bir alansa, sen kalkıp da her yükseltinin artık 500 metreyi geçmediği bir durumda sarı renk bilmem fazla bir renk kullanmanın bir anlamı yok ki. Ne yapacaksın? Tamamen aynı rengi kullanacaksın. Tamam mı? Bunun yanı sıra Şanlıurfa'nın bu bölümü mesela yine arkadaşlar bakın Çukurova'nın bulunduğu bölge aynı şekilde Ege bölgesinde de buralarda fazla renk kullanılmaz değerli dostlarım. Ulaşım kolay ve ucuzdur. Siz zaten düz alan bir yerde yol yapım maliyetiniz de azalacaktır. Yine aynı şekilde ulaşımınız da kolay olacaktır arkadaşlar. Bunun yanı sıra tarımda makineyi de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. İnsan gücüne duyacağınız ihtiyaç daha da azalmış olacaktır. Tarlalar geniştir. Bugün Konya'da yer alan bir tarla ile Karadeniz bölgesinin özellikle Trabzon'da veya Hakkari'de yer alan bir tarlanın büyüklüğü aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Hakkari ve Doğu Karadeniz bölgesinde tarlalar parçalı halindeyken bu Konya olsun, Şanlıurfa olsun, Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde olsun burada tarlalar geniş bir yapıya sahiptir. Bu yüzden arkadaşlar bakın Bu tarlaların geniş yer kapladığı yerde tarımsal nüfus yoğunluğu az. Ama Hakkari ve Doğu Anadolu bölgesi, Hakkari ve Doğu Karadeniz bölgesine baktığımızda tarımsal nüfus yoğundur. Bu ne demek? Tabii ki şu demektir arkadaşlar. Atıyorum nasıl? Diyelim ki bakın şurası Konya bölgesinde veya Ergene bölgesinde bir tarlanın olduğunu düşünelim. Bir de şurada Hakkari bölgesinde veya Akdeniz bölgesinde bir tarlanın olduğunu düşünelim. Arkadaşlar siz bu tarlada 10 kişiyi çalıştıracaksınız. Bakın şöyle yapalım. Bakın 10 kişiyi Konya'da çalıştırdığımız bir tarlada insanlar birbirinden uzaktır değil mi? Ama Karadeniz bölgesinde 10 kişiyi biz çalıştırırsak aynı büyüklükteki bir tarlada ne olacak? Bunlar daha da sıkışmış olacaktır. Bu yüzden engebeli bölgelerde tarımsal nüfus yoğunluğu fazlayken düz alanlarda tarımsal nüfus yoğunluğu azdır. Tıpkı bir asansör örneğini düşünün arkadaşlar. 10 kişilik bir asansöre 10 kişi binerseniz ne olur? Ancak orada nefes alabilirsiniz. Ama 10 kişilik bir asansöre 2 kişi binerseniz ne olacak? Çok rahat bir alan size ayrılmış olacaktır değerli arkadaşlar. Bunlar engebeli ve düz arazinin özellikleriydi arkadaşlar. Şimdi gelelim yüksek arazi ile alçak arazilerin özelliklerine. Şimdi yüksek arazilerde bakın, yüksek arazilerde fiziki haritalar kahverengi ile gösterilir. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık farkı fazladır. Yüksek arazi demek ki biz bunu haritada renklendirme yöntemini kullanırsak, eğer Erzurum, Kars gibi bir bölgeyi haritaya aktaracaksak buranın kahverengiyle olduğunu bilelim değerli arkadaşlar. Ama buralarda Doğu Anadolu bölgesinde ve Doğu Karadeniz bölgesinde, özellikle Karadeniz'in hep doğu kısmını söylüyorum. Çünkü engebelidir. Burada indirgenmiş sıcaklık ile gerçek sıcaklık arasındaki fark fazladır arkadaşlar. Çünkü engebelidir. Dağın zirvesinde farklı bir sıcaklık görülürken denizin kenarında, yani yükseltinin sıfır olduğu bölgelerde farklı bir sıcaklık değerleri olacaktır. Bu yüzden sıcaklık farkı da fazla olmuş olacak. Alçak arazilerde ise fiziki haritalarda neyle gösterilir arkadaşlar? Yeşil renkle gösterilir. Gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark azdır. Her taraf düz zaten arkadaşım. Dağ yok, bir şey yok. Sıcaklık her yerde aynı olacaktır. Örneğin Şanlıurfa bölgesi, örneğin yine Konya, İç Anadolu bölgesi, bunun yanı sıra Marmara, Ege bölgelerinde yükselti farkı fazla olmadığı için buralarda ne olacak arkadaşlar? İndirgenmiş sıcaklık ile gerçek sıcaklık arasındaki fark az olacaktır. Evet arkadaşlar, konuyu daha iyi pekiştirmek için birkaç soruyla devam edelim.
Sorumuza baktığımızda yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanlardan hangisinin gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark diğerlerinden daha fazladır? Şimdi arkadaşlar bakın şuraya. Burası neresi? Ergene bölümü değil mi? Ergene bölümü nasıl? Türkiye'nin en düz yerlerinden biridir arkadaşlar. Tamam mı? Şuraya baktığımızda Menteşe, Dağlık ve Engebeli. Hemen yazalım şunları arkadaşlar. Buraya düz diyelim. Buraya engebeli yazalım. Engebeli. Engebeli. Şanlıurfa nasıl bir yer arkadaşlar? Burası da düzdür. Hakkari bölümü engebelidir. Arkadaşlar o zaman biz buraya ne diyeceğiz? İz düşüm alan ile arasındaki fark en fazladır demiş. O zaman ne olacak arkadaşlar? En fazla dediğine göre engebeli yerleri alacağız. Cevabımız ne olacak? 2 ve 4 olacaktır değerli dostlarım. Diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki Türkiye haritasında 5 alan koyu renkle gösterilmiştir. Yukarıdaki haritada taralı olarak gösterilen alanların hangisi Türkiye fiziki haritasında diğerlerine göre farklı bir renkle gösterilmektedir? Arkadaşlar şimdi hemen şuna dikkat edelim. Bakın deniz kenarında, deniz kenarında, deniz kenarında, deniz kenarında. O zaman bütün bunların yükseltisi ne kadar arkadaşlar? 0 ile 500 metre arasındadır. Ama şuraya baktığımızda Güneydoğu Anadolu bölgesinde ve burada arkadaşlar yükselti 500 ile 1000 metre arasında olduğunu görebiliriz. O zaman buralar yeşil renk kullanılırken burada sarı rengi kullanmış oluruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Cevabımız Edirne şıkkı olacaktır. Evet sevgili dostlarım, bu dersle beraber Türkiye'nin yer şekillerinin tüm özelliklerini bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde Türkiye'nin iklimine geçiş yapmış olacağız. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Esen kalın, hoşça kalın, seviliyorsunuz.